Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Gogo Case'teyiz. 1000 dolar bakiye var. 5000 şundan varmış. Şunu harcayalım ya. 4 tane açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Bir tane açalım. Abi Gogo Case bunaltıyor beni ya cidden. Bunlar niye açılmıyor kanka? Bu hala ses getirmediler ya siteye. Çok tilt oluyorum kanka. Sat şunları. Yüzlük kasalardan açalım. Bir tek yüzlük kasalar mantığı güzel. Harici yarram gibi kanka. Kimse kusura bakmasın. Ay siz 3 ayda nasıl bir siteye şey getiremiyorsunuz ya? Ses. Kırmızı item güncellemesi geliyor. Direkt koyabiliyorsunuz güncellemeyi. Dal yaraklar. Amına kodumun sesi nerede mesela? 3 ay olacak amına koyayım. Hala ses yok. Şaka gibi ya. Hala şuradan geriye gidemiyorum mesela. Ana menüye eklemem lazım. Bunları bekleyin amına koyayım ya. Bir ses eklemek ne kadar zor olabilir? Fışt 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 diye sesler gelsin yeter amına koyayım. Ekstrem bir şey beklemiyoruz ki. İlginç ya. Hmm. Durururu. <clears throat> Öde artık orospu çocuğu. Ne bu? Yok kanka ya. Yok kanka. Kırmızı item çıkart. Ha. Ha bundan çıkartma ama. Kırmızı item. Asimov da verme. Battle Carrot veriyorsun. Sikerim Battle Carrot'ına. Onu da verme kanka. Kırmızı çıkart. Kırmızı. Ay ana. Gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın. Gelme istemem. Patlatsana orospu çocuğu. Hadi la. Vay amına koyayım. Hiç patlatmadı ha. Pembe de patlatmadı. Allah razı olsun kanka. Bunu götüne sok. Kanka. Free case. Şunu verseydin keşke. Bu ne kanka? Porno. No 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 no. No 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 no. AWP açacak ya. AWP daha güzel. Buradan da bir kere de AWP görek ya. Valla. AWP görek artık kanka. Sana patlamıyor ki amına koyayım. Hiç patlatmadı. Bunu bence <coughs> ihtimalle daha düşük ya. Bu ne kanka? Bu oran ne? Bu bir de ucuz amına koyayım. Pahalı da değil. 50 dolar için şu kadar ihtimal niye koydunuz? Siz ben ölmüşlerinizi sikeyim. Şuna bak. Orospu annesini veriyor sanki ya. Koyduğu ihtimale bak. Annesini hediye ediyor sanki. Hadi bu normal. Bu normal değil. Binde bir ne? 10 binde bir ne? Orospu çocuğu. Nasıl kanka?
Şunun bir ihtimalini şey yapmışlar ya. Binde bir yapmışlar şunu. Orospu çocukları siz ya. <clears throat> Duydum ki bir yar olmuş sana. Hadi kanka ana sayfaya geç. Sikerim ananı. Random case. Random case'lerden hep onun onun açacağım ya. Bekleyemem abi. 4 dakika olmuş. 6 dakika daha çek. Abi. Bunlar niye yüklenmiyor kanka? Ha ben VPN'i kapamadım. Ölmüşünü sik. Ha. Bu ne la? Bir git. Aç bakalım bir onu. Heh şimdi düzeldi. <clears throat> Biliyorsunuz ki Casehack'ta video çekmek için VPN açıyorum. Kanka niye kötü bir şey atıyorsun? İyi bir şey atmıyorsun. Şunlar biz miyiz lan? Büyük ihtimalle biziz. Sat abi. Hayda. Bravo kasası. Bakalım ne verecek. Adam akıllı bir tane item verecek mi bakalım. Vermedi, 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 vermedi. Vermedi, vermedi, vermedi. Baksana hiç vermiyor ki yani. <clears throat> Dal yaraklar ya. Yine bakalım. 10 tane açtık. Sikti. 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 Gerçi bu bir tık iyi. Diğerleri de sikti. Bu ne kanka? Ben böyle sitenin amına yarramı sokayım ya. Yarr beline beline sarılamam. Ah geceden duramam. Öteden beriden akışıma. Hadi kanka. Ne güzel bir şey patlatmıyor bu yarram ya. Nasıl yapalım? Hı hı, 220 verdik bakalım kaç alacağız. Şunu vermiş en azından. Başka var mı vermiş? Başka da bir sikim vermemiş. Bak 100 dolar sikti. Dom 600 dolar. Bakalım yine sikecek mi? Bunlar kim ya? Merak ettim kanka. Allah razı olsun kanka 30 dolar item için. Bunlar kim ya? Merak ettim kanka bunları.
Yar beline beline <clears throat> sarılamam. Ah geceden duramam. Hadi Kanzi. Kanzi çikolata hadi Kanzi. Hadi Kanzi manzi canzi. Hadi Kanzi. Eyvallah kanka. Eyvallah kanka. Sat bunu. Yine sikti bu arada 50 dolar. Yine bakalım sikecek mi? Bir 50 dolar sikiyor. Bir 100 dolara sikiyor. Bir 40 dolar sikiyor. Hayret iyi bir şey attın lan. Hayret lan. Gerçi yine sikti galiba. 122 verdik bakalım kaç alacağız. Hayret amına koyayım. Bunlar kim gerçekten merak ettim yani. Bak Random Knife'dan adam kelebek çıkarmış. Gelin biz de deneyelim. Bak yine sikti bu arada. Gelin abi biz de deneyelim. Bizim de paramız var. Hah. Bize ver abi. Navaja'yı ver. Bak millete kelebek veriyorsun. Bize ne vereceksin bakalım. Allah razı olsun. Millet şanslı galiba. Bir tane daha açalım. Belki biz kötüyüzdür. Allah razı olsun kanka. Herhalde şanssızız abi. Bak bak şuna bak. Hayret lan bunu niye verdin? Gerçi yine mi zarar? 34. 11 dolar kar etmişiz abi. Büyük olay ya. Videonun başlığı çıktı abi. Nasıl yapalım? Gogo Case'den 10 dolar kar ettik infosu. Bak bak. Şunu verseydin ya bari kanka. Al yarak. Abi ben şu yüzlük kasaları açayım. Salayım abi. Koyayım abi. Verdim bir şey? Vermemiş baksana. Bir tane daha açalım abi. Ne verdin lan? Kuşlar kâra sok.
Kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.